Merhabalar. Bugün bir Lost Ark videosuyla daha karşınızdayım. Ee, Ancient Ruins of Albere'yi döndükten sonra kraliçemize geldik. Yanlış hatırlamıyorsam bu görev tamamlandıktan sonra arka baktığınızı söylüyorsunuz. O da aa arka mı bakıyorsun sen deyip size ödüller veriyor. Aynen geldi. Bu ödüller, pardon, Respect emotunu veriyor. Respect emotunu kullanıyorsunuz. Ondan sonra mailinize itemlarınız geliyor. Ee, Emerald Shard yolluyor ve yağlarınızı veriyor. Bu yağlar iki yüz elli item level'da açılıyor. Sonraki yağlar ee, bundan sonraki yağlar üç yüz onda açılıyor vesaire vesaire diye zaten gidiyorsunuz. Şimdi ee, başlangıçta hemen bir tane ee, şey dönmek istiyorum. Chaos Dungeon dönmek istiyorum. Chaos Dungeon çünkü çok değerli şu an için. Chaos Dungeon'ımızı direkt dönelim. Bu arada oyun size ee, Critical ve Agility veriyor. Ama size aslında bu lazım değil. Yani karakter bunun üzerine değil. Bunu tabi siz itemlarla ee, kapatacaksınız. Ama şimdilik tabii ki kullanabilirsiniz. Match diyerek de ee, Chaos Dungeon dönebilirsiniz. Zaten burada item level'larını gösteriyor. Ama ben direkt enter diyerek giriş sağlayacağım. Chaos Dungeon'ımıza dönelim. Bu karakterdeki ilk Chaos Dungeon'ım olacak. Direkt başlayalım. Gerçi buna göre ayarlamadık skill'leri ama sanırım dönebilirim gibime geliyor. Kaldı ki zaten burada tek attık. Ama tabii ki zorlamayacak diyemem. Zorlayacak.
Gerçi çok da farklı bir build'i yok. Ee, karakterin zaten vuran skill'leri belli olduğu için çok da ee, şey yapmamış durumdalar. Bunlar da zorlamamış durumda. Tekrardan bir de alıp toplu kıyım yapacağız. Skill'lerimiz geldi. Tamamdır. Gate'imiz açıldı. Bu arada isterseniz direkt itemları giyebilirsiniz. Düşen itemları direkt, direkt giyebilirsiniz. Çünkü item level'ınızı arttıracak. Bu itemları almak için zaten gidiyorsunuz Chaos Dungeon'a. Öncelikle bütün canavarlarımızı toplayalım tekrardan. Sonrasında bossların yakınında olmak suretiyle damage'ımızı vuracağız. Buradaki bossları es geçmeden hop, stun yedik, stun yedik. Bosslar devam ettikçe, yani siz bossları kestikçe, skill kaçırdık bu arada. Siz bossları kestikçe ee, sol tarafta görmüş olduğunuz gibi bar doluyor. Barda ee, Chaos Dungeon'da alabileceğiniz max drop'u size sağlıyor. Gerçi bundan kaçmamıza gerek yok İşin açıkçası. Buradan Awaken skin'imi kullanmak istiyorum. Çok vuruyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Ee, etrafa vuruyor. Ve çok fazla bir damage vuruyor. Bir sonraki kata geçiyoruz. Zaten bu son kat üç kattan oluşuyor Chaos Dungeon. Ee, aklınıza takılan herhangi bir şey olursa e, yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Her geçen gün büyüyoruz. Abone sayımız arttı.
Videolara ilgi de artıyor. Bu güzel bir şey. Aslında bu bana zevk ve keyif veren bir şey. Çünkü Lost Ark'ı ciddi süreler boyunca beklediğimiz için Lost Ark'la alakalı bir şey yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Maalesef ki E U server'ı e, Mart'ın sonuna ertelenmiş durumda. Bu arada e, yanlış bilmiyorsam, yanlış biliyor da olabilirim. Rus e, page'i değil de direkt Kore page'i üzerinden gelecek. Yani Kore server'ındaki güncel page olarak gelecek diye biliyorum ben. Class'ınızı eğer oynuyorsanız e, Kore üzerinde ne kadar nerflenmiş, ne kadar nerflenmemiş ona bakarak oynamanızı tavsiye ediyorum. İlk class seçiminizi Lost Ark'ta bu yönde kullanın. Çünkü biz e, Gunslinger kasmayı planlıyorduk işin açıkçası. Ama Gunslinger'ın çok nerf yediğini öğrenince Gunslinger'ı kasmaktan vazgeçtik. Yani e, Gunslinger normal diğer karakterlere nazaran tabii ki daha fazla bir D P S'e sahipti. Ama onu eşitliyorlar yanlış bilmiyorsam. Onu eşitledikleri için de maalesef ki çok da bir yararı olmuyor bize. Bu arada eğer gold'unuz varsa ya da yeterli materyaliniz varsa, yani ikinci karakteri kasıyorsanız tekrardan Chaos Dungeon'a girmeyin. Çünkü gün içerisinde iki defa girebildiğiniz için ilk Chaos Dungeon'dan full item düşürmediğiniz sürece tek, ee, düşürmezseniz tekrardan girmeniz gerekiyor. Bakıyorum benim mesela şapkam düşmüş. Ben mecbur o tekrardan girmek zorundayım işin açıkçası. Hmm, misal ben bu yüzüğü değiştirebilirim. Tabii ki kritik, kritik var. Yo. Bakalım. Endurance veriyor. Yüzüklerde mi? Yüzüklerde Speciality veriyor. Vitality ne kadar değişiyor? üç yüz can değişiyor ama benim için önemli olan burada Speciality. Çünkü kritik damage'ımı yüzde yirmi artırıyor bu karakterde. Ee, bütün skill'lerde e, shotgun yani tüfekte kullandığınız skill'lerde damage artışı sağlıyor. Bu arada critical damage'ı pistola veriyormuş. Ondan sonra shotgun'a veriyor. Armor penetration ve ignore resistance veriyor.
Üzerine Increase Damage of Awakening Skills yüzde on. Awakening Skills'in damage'ını da yüzde on arttırıyormuş. Ya Speciality ciddi manada çok değerli aslında. Ee, maalesef bazen es geçebiliyoruz. Ama başka da zaten Speciality şeyi düşmediği için. Yüzüklerimiz geldiğine göre yüzüklerimizi de gösterebilirim. Neredeydi bakalım. Seal. Seal Expert. Seal Expert'imiz aşağıda. Ee, bir nevi onu göstermek istiyorum size. Çünkü yanlış bilmiyorsam Heavy Armor'a vermiş bu. Heavy Armor, Heavy Armor, Heavy Armor istemiyorum ben. Shield Penetration demiş. Shield Penetration'ı da istemiyorum. Buradan gidip hmm, değiştireceğim. Burada zaten benim Sharp Blunt'ım vardı. Sharp Blunt'ımı koyacağım. Sharp Blunt'ımı koyduğumda D P S'im aşırı artacak. Yani ciddi manada çok artacak. Sadece hatırlamam gereken bir şey var. O takılı değil. Büyük ihtimalle bunun şeyi yok. Aynen Sharp Blunt altı, Sharp Blunt altı. Yani buradan Engravings'e geldiğimizde Sharp Blunt'ım benim şu anda iki Sharp Blunt'ım on beşe tamamlandığında level üç olacak. Yani eğer ki bulabilirsek burada ee, neredeydi o? Combat Goods'ta mıydı? Yok, hayır, alakası bile yok. Gem Chest'te de değil, Adventure'da da değil. Equipment Chest'te de değil. Ability Stones All dediğimizde burada bizim alabildiğimiz, eğer ki Sharp Blunt'lı bir tane varsa ki şansımıza var. Bunu direkt buy out deyip beş gold'la alabiliriz. Bu Sharp Blunt'lı değil. Şimdi şanslıysak Sharp Blunt'ı üç yapabilirsek bir şekilde bunda direkt benim Sharp Blunt'ım üç olacak. Ondan sonra zaten itemları basacağım. O zaman onu da göstermiş olalım. Sharp Blunt bizim için çok değerli ve ee, çok nadir bir şansla basabiliyoruz maalesef ki. Buna son bir tane daha bastığımda benim işime yarayacak ki bastık, çok güzel. Gladiator ne veriyormuş? Every time attack increases the message. Tamam, bunun önemi çok yok. Ee, ben buradan Bunu almamam lazım. Bu attack speed kırıyormuş zaten, kesinlikle almamam lazım. Buradan Sharp Blunt'ımıza bastık. Yani Allah yoluna şuradan artık basacağız. Gerçi beş olduğunda aktif oluyor. Aynen öyle. Tamam. Bizim kullanacağımız en önemli şey bu. Şimdi ben bunu taktığımda Sharp Blunt'ıma dört veriyor bu. Sharp Blunt'ıma dört verdiği için burada Sharp Blunt'ım level üç oldu. Level üçte dediğim gibi yüzde elli ee, critical damage'im artıyor. Ama bütün ataklarda ee, yüzde yirmi damage kaybediyorum. Yani benim için burada önemli olan aslında hem kritik hem hmm, specialty. Itemlarımızı basmadığımız için bir sonraki videoda şeyi göstereceğiz. Hmm, itemlar nasıl basılıyor onları göstereceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.